Bizim ne Suriye'den, ne Gazze'den, ne işte efendim hatta yan komşu ilçeden, ne yan apartmandan, ne proje üretmediğimiz alandan buraya insanları getirmemiz mümkün değil. Buradaki boyalı alanların içerisinde daha evvelden kimler yaşıyorsa yine aynı kişiler yaşayacak. Yoksa şöyle bir şey hayal edebilir misiniz ya? Devlet 20 bin konut yapmış. 20 bin konutun içerisinde ortalama 3 tane yaşayan olsa 60 bin kişi, varisleriyle vesaireleri, hissedarlarıyla beraber herhalde 100 bin kişinin üzerinde. Biz 100 bin kişiyi topluyoruz, diyoruz ki gidin buradan, biz burayı şunlara verdik. Bunu insanlara anlatan ya da bu şekilde korkutanlar acaba böyle bir şey hayal edebiliyorlar mı ya? Yani bırakın yüz binlerce kişi, 100 kişiyi bir yere toplayıp sizi buradan gönderiyoruz diyebilir misiniz? Yani ben ona çok cesaret edemem. Kendim yıllarca bu işi yapmış olarak, ama siz acaba diyebilir misiniz? Yani insanları toplayın karşısında deyin ki biz buradan şunları getirdik buraya. Siz buradan gideceksiniz. Onlar buraya yerleşecekler.